Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tahdo. Arkadaşlar bugün ben uzaylı karakterlerin gerçek hayattaki hallerine bakacağız. Bakalım gerçek hayatta nasıllar? Bunları kötü öğreneceğiz. Yanımda arkadaşlar şurada Johnny var ve de sürpriz biri var arkadaşlar. Yanımızda bir de Ben Tennyson var arkadaşlar. Burada da uzaylılar var görmüş olduğunuz gibi. Orası niye boş ya? Burası niye boş acaba arkadaşlar?
Çünkü orası sensin, anladın mı sen, hani boşsun ya, orası da boş.
Ana ne diyor Allah sen? Ne diyorsun?
Arkadaşlar gülüyorsunuz değil mi? Konuğumuzun yanında bana neler neler diyor. Adam ol la, adam ol.
Tamam lan tamam, Allah Allah. Olacağım la olacağım. İlk olarak ateş topuna bakacağım. Ondan sonra yerde uzanan yaban köpeği, onu uyandırmamamız gerek ama. Elmas kafa, elinde elmas kılıçları var. Gölge hayalete. Hala burada neden kimse yok la? En sonunda arkadaşlar güncellemeye bakacağız, hadi bakalım. Görmüş olduğunuz gibi hepsi birbirinden farklı uzaylı. Hepsi de arkadaşlar farklı farklı güçleri var. Siz bu uzaylılardan hangisini daha çok seviyorsanız yorumlar kısmına yazın. Sizce hangisi daha güçlü? Onu da yazın bakalım arkadaşlar. Ben Ten'e de soracağız arkadaşlar. Şimdi bakalım en sevdiği uzaylı buradan hangisiymiş söylesin. Burada niye kimse yok la?
Ben Ten
Tennyson, senin burada hangi uzaylıyı daha çok seviyorsun? Bakalım söyle. Ben hepsini çok seviyorum ya. Ayırt etmiyorum. Görüyorsunuz bakın hepsini çok seviyor. Adam gibi adamla.
Ben ayırt ederim la. Ayırt edeceksin la.
Johnny zaten her zaman bir farkını koyarsın sen. Biz en iyisi karakterlerin gerçek hayattaki hallerine bakalım. O zaman hadi bakalım ben Deniz'in. Hadi bakalım Johnny. Şimdi üçümüz birlikte gerçek hayattaki yüzlerine bakalım bu uzaylılara. Ama arkadaşlar bakmadan önce sizler de hala kanalımıza abone olun. Kanalımıza abone olup tüm bildirimleri işaretleyip tüm yapıp videomuzu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Bunları yaparsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. O zaman bunları yaparım.
Ben de beni takip et.
Asıl beni takip etsin. Yolu ben biliyorum ya.
Lan ne yolu lan, ne yolu lan? Şuradan şuraya iki adım atacağız ulan. Olsun.
Olsun, yine de ben götüreceğim. Yani benim videom, anladın mı? Allah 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 Allah, neyse arkadaşlar burada ateş topu var görmüş olduğunuz gibi. Allah çok sıcak, biraz uzaklaşayım yani. Yanacağım ya. Ben de burası bir uzaylı böyle yani.
Vallahi çok iyi bir uzaylıya benziyor. Yakıyor yakıyor, fazla yaklaşma.
Aynen yaklaşmayacağım zaten, fazla uzaktan bakacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ateş topu bakalım gerçek yüzü nasıl? Ben oradan oraya nasıl geçeceğim acaba? Biraz hızlı olmam lazım. Şuradan açalım bakalım arkadaşlar. Ateş topunu gerçek... <gasps> Oo, görüyoruz mu arkadaş? Gerçek yüzüne bakın arkadaşlar. Gerçek hayattaki hali ne kadar da çok havalı ve inanılmaz.
Şaşa kaldım, şaşa kaldım.
Valla beni bir şöyle çakın bakın bakayım, beni bir şöyle böyle bir çakın bakayım. Sırada arkadaşlar yaban köpek var. Anala ısırmasın lan bu bizi. Isırmaz umarım arkadaşlar yani. Şu an uyuyor galiba ben Deniz'im. Yani Johnny ses çıkarma fazla, tamam mı?
Ses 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 ses.
Lan ulan sus lan sus Johnny sus.
Tamam tamam la, korkma la.
Merak etmeyin, ben burada olduğum sürece size hiçbir zarar gelmez. Çünkü ben Benten'im. Asıl ben burada olduğum sürece size kimse zarar veremez. Ben de Tahdo'yum la. Tahdo'yum la.
La Ne diyorsun lan sen? Sen daha Türkçüsün la.
Öyle niye diyorsun la? Öyle niye diyorsun Johnny, bak giderim valla.
Tamam hadi la, üzülme üzülme. I love you, hadi hadi.
Ne I love you? Ne diyorsun Johnny sen?
Yine ne diyor ya? Valla.
Burada akıllı 3 yüzü topladık. Şu an I love you diyor.
Bakalım yaban köpeğin gerçek hayattaki hali nasılmış arkadaşlar. Şöyle paravanı açalım. <gasps> Oha, görüyoruz. Ana arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın Omnitrix orada arkadaşlar. Burada da var.
Aman ellemeyek şimdi kalkar balkar hepimizi yer la.
Arkadaşlar yaban köpeğin gözü yok biliyor muydunuz? Gözü olmadığı için de ses dalgalarıyla
böyle her şeyi algılıyor.
Böyle helal olsun yaban
köpeği, helal olsun la.
Zar zor irade ediyordun la bu. Helal olsun bende.
Aynen aynen, helal olsun yani.
Helal olsun, ben bile ya nasıl bileceğim, o yapamam yani ya. Yani yapıyoruz bir şeyler işte biz de ya. Boş değiliz. Dünyayı ve evreni kurtarmak benim görevim. Ve buna kimse mani olamaz. Vilgax bile olamadı yani. Helal olsun la, helal olsun.
Şimdi sırada elmas kafa var.
Elinde elmas kılıçlar var sana la.
Ana elmas kafaya bakın arkadaşlar yani. Gördüğünüz gibi oyunda böyle arkadaşlar, böyle gözüküyor.
Harbi elmastan la, biz bunu madende buluyoruz la.
Biz de seni ormanda buluyoruz la.
Ana la, beni niye ormanda buluyorsun sen?
<laughs>
Ana la, niye gülüyorsun?
Bana çaktırma. Lafı sokuyorsun yani. Lafı sokuyor. Gel la gel hadi hadi.
Gelemem, yolumda şu an odun var. <laughs>
Ulan lan. Ulan bir odun diyor bana la. Neyse. Neyse Johnny, seninle görüşeceğiz bakalım. Seninle görüşeceğiz. Biz en iyisi paravanı açalım ve bu elmas kafanın gerçek hayattaki yüzüne bakalım.
Bu ne? Ana arkadaşlar görüyoruz bu la.
Oo arkadaşlar elmas kafaya istediği
silaha dönüşebiliyor arkadaşlar eliyle, baksanıza. Bunu isterse silah yapar, bunu kılıç yapar, bunu balta yapar, bunu kürek yapar, her şey yapabiliyor. Acaba beni yapar bu la?
Senin heykelin yetmez la.
Evet o kadar elmas benim heykelime yetmez la. Sırada gölge hayalet var arkadaşlar.
Allah, gölge hayaleti görüyor. Uçuyor la. Uçuyor arkadaşlar. Çok inanılmaz.
Allah çok esrarengiz. Bir anda kaybolun, bir anda ortaya çıkın. Bakın şimdi. Hani ben buradayım. Bak bir anda çıktım. Gör korktunuz mu?
Aman Allah'ım. O kadar korktum ki kalbim çıkıyordu la. Bir daha yapma la.
Harbi mi la? Harbi mi? Gördünüz mü arkadaşlar? Nasıl kalbini çıkartıyordu?
La senin IQ derecen kaç la?
Valla bilmiyorum, biraz yüksek yani. Baksana bu kadar iyi oldu göre, korktuğuma göre.
Ya boş ben deniz. Valla bunu gördüğün için çok neden mahrumum şu an yani. Bunları görmemen gerekiyordu la.
Görsün görsün.
Baksana da burada
bütün savaşçı ben varım yani. Ben varım ya. Bakalım gölge hayaleti gerçek yüzü nasılmış.
Oh, anala anala bu ne la bu ne. Korktum la.
Arkadaşlar yani bunu görsem
Duvarın içinden geçiyorlar. Bakalım ben gölge hayalet miyim arkadaşlar? Sizler de gölge hayaletseniz yorumlara yazın. Duvar içinden bir geçmeyi denesin herkes. İlk ben deniyorum. Hop Allah, ben gölge hayalet değilmişim la. Ciddi ciddi denedin mi sen yani onu ya?
Arkadaşlar siz denemeyin la, denemeyin. Ana la bu deli, siz deli olmayın la.
Ya bu bana deli diyor arkadaşlar ya. Siz bunu yapın yapın, siz yapabilenler yorumlara yazsın arkadaşlar ya. Yani ben yapamadım. Allah niye yapamadım la acaba?
Allah Allah, acaba neden yapamadım? Bir düşün la. Çok mantıklı bir şeye ulaşabilirsin la belki.
Ana burada da kimse yok la. Bu ne la? Bu ne la böyle? Ana burada var la. Ana bu ne?
Ana la, o ne la harbi?
Ana gri madde. Ana doğru la. Ben de burada niye kimse yok diyorum yani. Meğerse gri madde varmış arkadaşlar.
Vay be vay.
O zaman gri maddenin gerçek yüzüne bakalım yani. Evrenin en zekisi, en küçüğü ve en tatlısı gri madde uzaylısının gerçek yüzüne bakalım o zaman. Hazır mısın? Ben hazırım. O zaman açalım mı? Şöyle bakalım, kaldıralım paravanı. Ana la. Bu ne? Ana, bunlar ne? Arkasında kayılar var la. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gri maddenin gerçek yüzü böyle. Valla bu ne la?
Gri maddeci ezme la yanlışlıkla.
La ben ne diyorum, sen ne diyorsun? Ben diyorum bu nasıl bir şey, sen diyorsun gri madde ezme, biliyorum. Ezmem la adamı, ezmem, görüyorum la. Allah görmüyorum la ben.
Körsün lan sen. Körsün.
Yok deveyim. Allah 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 Allah. Neyse arkadaşlar görüyoruz gibi gri maddenin... Lan sen ezdin lan adamı.
<laughs> Yanlışlıkla oldu la.
Bir de diyor yanlışlıkla oldu diyor ya. Allah Johnny ne değişik adamsın ya. Ben tenisin yani. Bu Johnny'yi katladığın için şu an seni tebrik ediyorum. Yani bu zamana kadar nasıl dayandın şu an şaşırdım yani. Yo siz nasıl değişik tiplersiniz böyle? Ben sizi anlamadım gitti yahu. Biz değişik değiliz. Sadece özeliz ya. Bakalım güncellemenin gerçek hayatta yüzü nasıl? <laughs> Yazıkla gri maddeye de üzele bunu. Ana neyse. Gri madde ezdi adam gözümün önünde yani. Bakalım ana bu ne la? Bu nasıl depla? Arkadaşlar güncelleme istediği her forma dönüşebiliyor. Biliyor musun onu sen? Her şey sana bile dönüşüyor.
Sana dönüşüyor mu? Oduna dönüşüyorsa her şey dönüşür la zaten.
La bir kere yaptın, bir daha niye yapıyor? Olmuyor işte. Bir daha yapınca o gülmüyor.
Neden gülmüyorsun la? Noob musun?
Ne alaka? Ne alaka? Ne alaka bu noob'la? Neyse arkadaşlar görmüş olduğunuz videomuzun da aslında gelelim arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ben de buranın Omnitrix'in uzaylılarının gerçek yüzlerine baktık. Hepsi çok yakıştı arkadaşlar yani. Ateş topu, elmas kafa, çeşitli çeşitli, değişik değişik uzaylılar vardı yani. Hepsi de birbirinden farklıydı. Bakın orada benle Johnny duruyor şu an. Ben Tennis'inde Johnny helal olsun. Ben Tennis helal olsun ya. Bu kadar uzaylı nasıl idare ediyor? Acaba Johnny'yi de mi versem uzaylı olarak? Çünkü Johnny uzaylı olabilir la. O zaman bir videomuzun daha gelelim arkadaşlar. Sizler en çok hangi uzaylıyı sevdiyseniz yorumlar kısmına yazmayı unutmayın dostlarım. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Olur mu? Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bye bye. Adios. Amigos ulan.